Merhaba. E F T Duygusal Özgürleşme Tekniği ya da diğer adıyla iğnesiz akupunktur. Neden özgürleşme diyoruz? Taşımakta olduğumuz ve kurtulmak istediğimiz o yükler, o kalıplar, o tepkiler var ya, işte onlardan özgürleşmek. Çocukluktan itibaren çeşitli kodlamalar duyuyoruz, kalıplar geliştiriyoruz. Beynimiz belli olaylara belli tepkiler geliştiriyor ve ezberliyor. Ve çok uzun süren duyguların kaynağını da unutuyoruz. Hatta bunlar acıya da dönüşebiliyor. Veya genel olarak stres hem duygusal hem de fiziksel sıkıntılara yol açıyor. Yük olan duygular, stres, fiziksel problemler, kısıtlayıcı inançlar, düşünce kalıpları, bağımlılıklar, tekrar eden senaryolar, geçmiş veya gelecekle ilgili belirsizlikler, korku, kaygı, endişe bedenimizde birikiyor. Sağlıklı bir enerji bedeninde, enerji bedene girmeli, beden boyunca akmalı ve bedenimizi terk etmeli. Böyle olmadığı takdirde üzerimizde bir birikim oluşuyor. Ve E F T gibi çalışmalarla işte bu enerjinin akmasını sağlıyoruz. Aslında çok basit bir teknik. Sadece enerji akışını sağlamak üzere. Her şey bir enerji. İyi veya kötü enerji yok. Ee, sadece her enerjinin ait olduğu bir yer var. Sağlıklı olacağı bir yer var. İşte çabamız da bunun için. Ne yapıyoruz E F T atölyesinde? Ee, birlikte birebir çalışarak konumuz neyse, o kişinin getirdiği konu neyse onun üzerine odaklanıyoruz. Hem oraya zihnimize odaklıyoruz hem de ondan sonra şu yapmak üzere olduğum küçük vuruşları, İngilizce'de tapping olarak geçen küçük vuruşları yapıyoruz. Önce problemim ne? Onun adını koyalım. Bu fiziksel olabilir, duygusal olabilir, düşünce olabilir, hiç fark etmez ya da herhangi bir olayda olabilir. Oradan başlıyoruz. Derin nefeslerle bedenimizi rahat bırakarak omuzlar, bütün beden rahat. Belli noktalara, akupresör noktalarına tepeden başlayarak minik vuruşlarla bu enerjinin akması için çalışmamıza başlıyoruz. Tepe noktası, üçüncü göz noktası, kaş başlangıcı, gözün dışı, gözün altı, burun altı, dudak altı, köprücük kemiklerinin altı. Daha sonra parmaklarda şu köşeler, tüm parmakları dolaşıyoruz. Ve en sonda da karate noktasıyla tamamlıyoruz. Yapacağımız şey o yüklerden hafifleyene kadar, bu hafifliği hissedene kadar aslında bu basit vuruşları tekrar etmek ve ardından da güzelce silkelenmek ki enerji aksın.
Başlarken birden ona kadar eğer e, ölçerseniz daha sonra bittiğinde farkı gözlemlemeniz daha kolay olacaktır. Çok basit bir şekilde gösterdiğim bu teknik yan etkisiz, kolay, uygulaması kolay, üzerinde birebir çalışabileceğimiz bir teknik. Bunu birebir yaparsak olaylar üzerine rehberlikle, koçlukla gidiyoruz. Canlanan anılara bakıyoruz, dosyaları şifalandırıyoruz, biraz daha hafiflemenizi sağlıyoruz ve günlük hayat içinde de kullanabileceğiniz bu aracı size öğretiyoruz. Beklerim.